Herkese merhabalar. Bir Deniz'de Ekonomi Seyri programıyla tekrar birlikteyiz. Sevgili Serhan Salman'la birlikte hem ekonomiyi hem de piyasaları konuşmaya çalışacağız. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Orkun. Nasılsın?
İyidir, seni sormalı.
Teşekkür ederim. Nasıl da hızlı geçiyor değil mi bir ay?
Geçiyor. Hatta o kadar hızlı geçti ki ve yoğun geçti ki, değil mi?
Bir programı.
Bir programımızı Mayıs'a aksatmak zorunda kaldık.
Evet, Nisan sonu yapmaya çalıştığımız program Mayıs'a kaldı maalesef.
Aynen öyle.
Ama gündem çok fazla değişmedi. <laughs> Güzelliği bu. Yine enflasyon konuşuruz, yine faiz konuşuruz, yine global konuşuruz. Piyasaları konuşuruz. Her zamanki de seride devam ederiz istersen.
Ederiz. Bugün enflasyon raporunu takip ettik.
Evet.
Yılın ikinci raporu. İstersen onunla başlayalım. En böyle sıcak gündem o. Başkan Karahan'ın ikinci toplantısıydı.
Nasıl buldun bu sefer?
Yani önceki sunumu gibi ben gayet teknik buluyorum. Amerika'daki sunumları da iyiydi. İzleyebildiğim kadarıyla. Soru cevap kısmı da fena değildi. Özlemişiz yani. Ben daha çok işin sunum tarafında, hani bize verdikleri bilgiler tarafında olduğum için senin gibi. Hani orada ne kadar çok detay bilgi görürsek o kadar çok mutlu oluyoruz. Bilmiyorum, sen nasıl buldun?
Yani başarılı. Bence başarılı yani. Giderek de performansları <laughs> bence daha da artıyor.
Konuya vakıf olunca ve rahat olunca oradaki trafiği de yönetmesi gayet başarılı oluyor.
Evet. Evet, onlar da neyle karşı karşıya olduklarını zaman içerisinde daha da iyi anladıklarını düşünüyorum. Onun için o çözüm üretme çabaları da beni gayet ne diyeyim mutlu ediyor.
Hepimizi.
Bu şimdi göreceğiz tabii. Yani şu var, zor bir çeyrek oldu enflasyonist baskılar açısından. Raporda buna da ilişkin birçok atıfta da bulundular. Beklentilerimizin üzerinde geldi. Beklentilerimiz yani gelecek tabii. Yani şimdi bütün zamlar Ocak ayını beklemiş. Hepsi üst üste bindi ve bir seçim vardı. O seçime kadar da bir aşırı bir canlılık ekonominin içerisinde. İnsanlar seçimlerle ilgili böyle geçmiş anılarından tazeleyip de böyle dövize yönelmeleri aşırı başka çalkantılara sebep oldu. Hani bunlarla baş etmeleri gerekti. Zaten bu böyle enflasyonla mücadele ediyorum. Faizi şuraya koydum. Ondan sonra artık enflasyon düşecek. Öyle bir yol değil. Bu dalgalı bir yol, bu taşlı bir yol. Yani mücadeleci bir yol. Bugün yaptığın hesap yarın başka bir şekilde değişmek zorunda kalabilir. Bu ilk çeyrekte aslında hesaplarının şaşması da belli bir ölçüde beklentiler dahilinde diye düşünüyorum ben. Zaten piyasa beklentisi daha yukarı gitti. Ben aslında 38'e getirmişler. Şimdi yıl sonu için 36'ydım ve çok eleştiri alıyordu Merkez Bankası bu yüzden. Yani hesabı yaptığımız zaman 36'yı nerede görüyorsunuz? Öyle bir şey olur mu? Bunun yukarıya gelmesi zaten bekleniyordu. Sinyalleri de vardı. Ben açıkçası 40 bekliyordum. Yani 40'a bir orta nokta koyar. Ama 40'a geldiği zaman tabii üst bant alt bant hikayesi var. O yüzden onu da 44'e çekmek gerekecekti. Belki oraya girmek istemedik. 38'de kaldı.
Burada gerçekçi olan enflasyon rakamı halihazırda 40'ın üstü bana sorarsan. Yani matematik tutmuyor. Ama beklentilerin üzerinde çok olumlu gelişmeler olursa ki yani belki öyle bir dönem de yaşayabiliriz. Çünkü bana sorarsan 2023'ün son çeyreği öyleydi. Gerçekten çok olumlu gitti işler. Çok pozitif algılar vardı. Yine bu faizin yeri ve pozisyonuyla ilgili ve onun arkasındaki politika siyasetin o işin içerisinde olmasıyla ilgili söylemler yüzünden bir dalgalandık. Seçimde bir dalgalandık. Artık bunların hepsinin geride kaldığını düşünürsek ve kurda da daha stabil bir döneme girdiğimizi düşünürsek, geçen gün şuna baktık. Merkez Bankası yani Ocak ayından bu yana ne oldu performansı? Rezerv performansı. 30 milyar doların üzerinde bir rezerv performansı var orada.
Evet.
Artış. Ve ilk defa bu enflasyon raporunda galiba şeye vurguda bulunuldu. Swap hariç net rezervlerdeki artışa. Hani bu da olumlu. Yani bununla ilgili de bir şey de bulundular.
Bir dönem konuşmak yasaktı zaten. Yani <laughs>
Evet. Şimdi ekranlarda konuşulur pozisyona geldi.
en çok bu konuşuluyor.
Şimdi rezerv akümülasyonu olacak herhalde önümüzdeki dönemde. Bir Merkez Bankası enflasyondaki katılığın farkında. Bununla daha mücadeleci olunması gerektiğinin farkında. Mevcut faiz seviyesini nereye kadar bizi koruyacağını bir izlemek istiyor buradaki pozitif beklentilere. Eğer bu faizin yetersiz olduğunu görürse bence artık inandırıcı oldu. Daha da yukarıya koyabilirim faiz baremini diyor. Ve bunda da artık hani birçok sefer bunu söyleyerek buraya getirdi. Önümüzdeki dönem hizmet enflasyonu, buradaki katılık, buradaki katılığı çözmenin uzun dönemli bir politikayı stabil şekilde devam ettirmekten geçtiğini ve bir noktada bu beklentileri kırabileceklerinin farkında. Bunların hepsine değindiler. Yani ve işte piyasa ne düşünüyorsa biz de onu biliyoruz, biz de onu düşünüyoruzu. O bence güzel bir iletişim oldu bu. Ben ve o yüzden de performansı daha da iyi, daha da iyi olduğunu düşünüyorum. Birçok konuda da katılıyorum. Ama enflasyonla ilgili öyle dinamikler var ki hani önümüzdeki dönemde işte korktuğumuz şeyler var. Bu enflasyonu daha yukarıya itebilecek. İstersen bunları tartışalım. Yani enflasyon raporunda Merkez Bankası'nı en azından pozitif değerlendiriyoruz. Daha gerçekçi bir seviyeye çekmiş olması yıl sonu için beklentilerini, bunu da pozitif değerlendiriyoruz. Enflasyonla ilgili bizim gördüğümüz korkularımızın onların da korkusu olduğunu, aynı şeyi rüyaları onların da gördüğünü görüyoruz. O zaman ne olacak bundan sonra? Biraz bunların üzerinde belki tartışalım. Yani işte piyasa beklentisi ne yönlü? Senin mesela beklentin ne enflasyonla ilgili? Onun üzerinden biraz paslaşarak bir yorum yapalım. Önümüzdeki dönem neyle karşılaşacağız?
Şimdi tabii ki yani biz şirket modellerinde falan %45 enflasyonla çalışıyoruz. Ama tabii bizim çalıştığımız set falan yani çok dar, belirli ortalamalarla işte kuru birazcık şey yapıyoruz, koyuyoruz falan. Belirli bir tahmin yürütüyoruz. O genel piyasanın beklentisi de burada birikiyor. Ama o meşhur deyimle yani ülkede bol bol konuşulan Merkez Bankası'ndaki gördükleri veri seti, yaptıkları temaslar falan yani daha başka, daha geniş. Yani ben mesela enflasyon tahmininde yukarı yönde güncelleme beklemiyordum. Biz bunu da birkaç defa yazdık. Beklememem de yani gerekçesi şuydu. Son dönemde çok fazla Amerika'da falan %36'ya atıf yapıldı. Ve en azından bu baz etkisini işte Mayıs'ı ve yazı görüp 3. raporda bir revize ederler diye düşünüyordum. Ve zaten burada revizyonu da çok fazla yani olursa da revizyonu da çok yukarı yapmayacaklarını düşünüyordum. Onun da gerekçesi yani 41 psikolojik barem. Çünkü şu anda ülkede zaten enflasyon beklentileri hani arzu edilen ölçekte çıpalanabilmiş değil ki çok doğal, çok garip bir süreç içerisinden geçtik. 3 yılın, 4 yılın bir erozyonu var. Dedolarize süreci falan daha yeni girme aşamasındayız. Uğraşıyoruz, çabalıyoruz. O nedenle hani ben orada hedefi daha şey tutup, aşağıda tutup, daha agresif tutup ona göre bir yol izleriz diye düşünüyorum. Yani 2 puan da hani işte sembolik de olsa zaten o ilk 4 aydaki birikmiş enflasyonun etkisiyle biraz da gıdadan falan gelen bir etkiyle bunu yukarı kaydırdıklarını belirttiler. Ama tabii bunun geleceğini kestirebilmek çok kolay değil. Sen de biliyorsun yani işin teknik tarafını. Şundan dolayı hani hem bizim kendi faktörlerimiz var hem dışarıdan gelecek olan faktörler var. Yaz sezonuna geliyoruz. Çok canlı bir sezon ve iç talebin nerede dengeleneceğini bilmiyoruz hiçbirimiz.
Çok güzel.
Yani kestiremiyoruz ve bu iç talebi de nasıl dengelemek istediğimize dair bir hani ana bir gidiş yolu, bir şey var mı, yol haritası var mı? Ondan da tam emin değilim. Yani hard landing mi, soft landing mi, ikisinin ortasında bir şey mi? Yani enflasyon beklentileri çok uçta bozuk, ikisinin ortası bir şeyle onları aşağı getirmek ve agresif bir enflasyon düşüşüne gitmek çok kolay değil. Ama mesela reel sektör tarafından şu şeyi verebilirim, sana feedback'i verebilirim ve ondan sonra senin de görüşlerini dinlemek isterim. Bizim duyduğumuz, ya daha bugün iki tane şirketle birebir toplantı yaptım. Yani aldığımız sahadan geri dönüşler yani içeride talepte en azından şirketler tarafında şirketlerin karşılaştığı bir soğuma var. Ama bu her hani bana diyebilirsin ki Orkun bu rakamlara çok yansımıyor etmiyor ama şirketler bize bunu söylüyorlar. Yani şirketlerde bir piyasada bir huzursuzluk olduğu, bir belirsizlik olduğu, kimsenin çok fazla bir hareket etmek istemediği, özellikle ödemelerde falan filan bir şey var. Yani bu sıkı para politikasının ülkedeki bu son bir yıldaki değişimin falan etkileri özellikle seçimden sonra birazcık daha reel tarafta kendini hissettirmeye başlamış.
Ben bunu anlıyorum. Herhalde bunun biraz daha gecikmeli şekilde de iç talep takip eder diye düşünüyorum. Çok fazla sert bir şey olacağını ben de düşünmüyorum. Belki seçim sürecinde, yani biliyorsun her gün bir şey izliyorduk, takip ediyorduk. Yani ardı arkası olmayan, yok kredi kartları şöyle kesilecek, şu durduracak, şu harcama falan, alacağınızı alın, taksit şöyle olacak falan filan, faiz böyle olacak derken birçok iç talepteki şey de öne çekildi. Belki bunların birazcık şey olabilir ama sanki bu sefer yani yaz sezonu ödemeler dengesi açısından her ne kadar bizim için pozitif olsa da o canlılık açısından, iç talebin seyri açısından işte turistlerin de gelecek olması da sanki biraz handikap da duruyor değil mi?
Olabilir.
Yani.
Şimdi tek tek problemleri aslında çok güzel ele aldın. Şimdi katılık diyoruz mesela. Katılıktan kastımız yani oluşturan ne? Basit bir örnek. Şimdi bir işletmesiniz. Ondan sonra bir malı aldınız, işlediniz, sattınız veya lokantasınız, işte müşterinin önüne yemeği koydunuz. Şimdi tekrar bu malı üretip ve ben bundan para kazandım dediniz. İşte almışsınız, almışsınız, 10 liraya almışsınız, 12 liraya satmışsınız, 2 lira kar etmişsiniz. Çok güzel. Sonra gidiyorsunuz piyasa, cebinizde 12 liranız var. Tekrar bu alımı yapacaksınız. Aa, 13 lira maliyet.
Aynen.
Ben hani kar etmiştim? O zaman işletme şunu yapıyor. Ya diyor bak geçen ay başıma bu geldi. Bu ay 12 lira için fiyatımı 12 liraya koymayayım. 14 lira olsun. Çünkü 13 lira olursa 1 lira bari bana kar kalsın. Ne yapıyor? O da onu yapıyor. Öbürü de onu yapıyor. Bütün işletmeler bunu yapıyor. Hep herkes zam yapmaya devam ediyor. Şimdi bunun önüne nasıl geçeceğiz? Yani adam aldığı malın fiyatının daha fazla artmayacağını nasıl düşünecek? Birinci çözülmesi gereken denklem bu. Gayet katılık bu. Şimdi bizi izleyen, işte esnaf olan, tüccar olan, lokanta sahibi olan veya buralarda çalışan arkadaşlar hemen diyorlardır, değil mi? Biz bununla karşılaşıyoruz işte, ne yapalım yani diye. Birincisi bu. Şimdi burada önemli bir kaç konu var. Bunlardan biri efendim zam, maaş zamları gelecek mi? Yani şimdi bir maaş zammının gelmesi evet lazım. Hepimizin durumu aynı. Hepimiz, sen de ben de bizler maaşlı insanları sonuçta yaşamamız için artan fiyatların içerisinde o zam beklentisi içerisine giriyoruz. Ama bu gelirse bu firmalar açısından da bir handikap. İkinci problem döviz kuruyla ilgili kısım. Yani nedir? Şimdi siz bir dünya piyasasında mal satan bir firmasısınız. O malın fiyatı piyasada belli. Yani 10 dolara sattığınız mal 10 dolar kilosu. Ama içeride siz bu 10 dolara sattığınız malı 8 dolara üretiyordunuz. Yani dolar karşına vurdunuz. Şimdi Türk lirasının değerlenmesiyle beraber ve gelen maliyet TL üzerine gelişen maliyetlerle beraber siz mesela 10 dolarlık malı eğer 11 dolara üretmeye başlarsanız bu sefer kâr edemezsiniz ihracatçı.
Bugün tam da verdiğim bu örnekte uyan, kendi sektöründe globalde 9.
Hı hı.
sırada yer alan bir şirketin CEO'suyla ve CFO'suyla toplantı yaptım.
Yani aynı dediklerini anlatıyorlar. Zaten dövizle işi olan ve ihracatçı konumda olan birçok şirketten bunu duyuyoruz. Ama yani kurun da son 2-3 yılda yaptığı hareketi de yani göz ardı etmemek lazım. Yani bir tarafta terazide çok ciddi şeyler oldu, anlıyorum.
Hı hı.
Ama öbür tarafta da yani enflasyon nereden nereye geldi ve gerçekten bu ülkenin 1-2 yıl, yani 1-2 yıl, belki 3 yıl bilmiyorum. Çok uzmanlığım da değil ama yani reel olarak TL'de bir değer kazancına, insanları bir bıktırmasına, özellikle döviz elinde tutanlara bir bıktırma sürecine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
İşte bu ne kadar hızlı gerçekleşirse mesela evet, bunu göreceğiz.
Aynen. Ya da zaman daralabilir ama hızlı olabilir.